Merhabalar arkadaşlar, ZihinGaming kanalına hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. SWAT 4'e kaldığımız yerden son hızıyla devam ediyoruz. Bugünkü görevimizin adı Victory Imports Auto Center. Üstümüze gelen bir telefon ihbarında silahlı soyguncular tarafından bir otogalerinin basıldığı, aynı zamanda araba çalmaya çalıştıkları ve saldırdıkları bilgisi elimize ulaştı. Bizi toplantı odasına çeken amirimiz iki farklı giriş olabileceği bilgisini verdi. Bunun üzerine yaptığımız istişarede çatı katının alt girişten daha uygun olduğu ve bizim için daha güvenli olacağı sonucuna ulaştık. Her zamanki gibi oyuna başlamadan önce ufak bir alıntı yapmak istiyorum. Alıntıyı yapacağım kişi Montaigne. Montaigne şöyle diyor. Çocukken bir huniye boşaltılır gibi hiç durmadan kulağımıza seslenilir ve bizden sadece söyleneni tekrar etmemiz istenir. Eğitimcinin bunu değiştirmesini ve başından itibaren yükümlülüğünü üstlendiği aklın yeterliliğine göre olguları kendi kendine değerlendirmesini, seçmesini ve ayırt etmesini öğreterek çocuğu yaşam yoluna sokmasını isterdim. Bazen ona yol açarak, bazen de yol açmayı çocuğun kendisine bırakarak. Eğitimcinin tek başına kurgulamasını ve konuşmasını istemem. Öğrencisini dinlemesini, sırası gelince konuşmasını isterim. Sokrates ve daha sonraları ise Arkesilaus önce öğrencilerini konuştururlar, sonra da kendileri onlarla konuşurlardı diyor ve görevimize başlıyoruz. Her zamanki gibi zorluğumuz expert, dolayısıyla minimum.
79 Adam, this is Central BCC. Multiple SWAT units responding code 3 to command post at 29th and Arlington. Barricade hostage situation.
Hadi bitirelim şu işi. Bir şafak operasyonunda helikopterimiz bizi bıraktı ve uzaklaştı. Artık biz bizeyiz.
Element. Get ready on the door. Check it.
On it, sir. Door is locked.
Kapı kilitli. Mirror Gun'la hızlı bir şekilde kontrol edelim. Şu an temiz görünüyor. Açabilir misiniz?
Unlock it.
On it, sir. It's unlocked.
Teşekkürler. Hadi bakalım.
We've got company!
Drop the gun! Do it now!
Suspect in sight.
Get those hands in the air! Get down! Drop the gun!
Abicim vurun şu adamı.
Hit him with a beanbag.
Drop your weapon! Get those hands up!
Stop him!
Beyler. Beyler vurur musunuz?
Hit him with a beanbag.
Police, drop your weapons!
Shit!
Beyler.
Drop your weapons! Get those hands up! Police, drop your weapons! Hands up!
I ain't dying for a stupid car.
Suspect compliant.
<laughs> Ne diyeceğimi bilmiyorum şu an. <laughs>
Entry team to TOC.
Neyse.
Suspect is secured and ready for transport.
Neyse.
Roger. Keep it up.
Beyler lütfen. Lütfen.
Regular GI Gumshoe Joe.
Hadi. Hepiniz buraya odak.
Mavi ekip. Burayı coverla.
Blue. Scan for threats. Red team.
Kırmızı.
Red.
Benimle.
Regroup and follow me.
Roger. Moving to you.
Quit whining. I have a family.
Where'd they come from?
Drop your weapons!
With you, sir.
Police, drop your weapons! On the ground, now!
Orada birisi daha var.
Fall in on me.
Don't shoot.
With you. Suspect has complied.
Burası temiz. Abiler şu kapıyı hemen...
Use a sting grenade.
Hayır. Hayır, o değil. Wedgeleyin.
Copy, boss.
Bombayı bize de attılar. En azından arkadaşlar bomba yediğimizde saldırganların nasıl gördüğünü görmüş olduk. <laughs> Ya inanılmaz bir başlangıç ya. Daha iyi olamazdı. Beyler bunu alın. Hatta bu arkadaşı da alın.
Next time.
Keep it quiet.
Bu kapıları kapatalım.
Wait your turn. Stick a wedge there.
You have the right to remain silent. Secured suspect.
Alın kapıyı.
Wedge that. I don't want any surprises.
Check. On it.
Teşekkürler.
Entry team to TOC. This is entry team. Suspect cuffed and secure for transport.
Arka kapıyı wedgelediniz mi? Aynen. Bombayı yedikten sonra biz wedgelemişler.
Oh shit.
Cops,
Aman, aman, aman. Ödüm patladı.
TOC. This is entry team.
Tamam.
Suspect secure and ready for evac.
Ufak bir gerildik.
Move and clear. Go when ready.
Hadi beyler yukarı mavi ekiple birlikte. Şimdi gold formasyonuna geçelim.
No visible threats. Regroup. Moving ready to move.
Area clear.
In position.
Clear. Rejoining you.
Behind you.
Get down! Hands in the air! Put your hands up and get down!
Oradaki muhtemel kişilere karşı flashbang'imizi attık.
Get down! Hands in the air! Hands up! Get down! Hands in the air! Drop the gun!
I don't give a damn about the fucking car.
Do it now! Drop your weapon! Get those hands up! Put your hands up and get...
Keep clearing.
Police! Put your hands up! On the ground! Now!
Abicim teslim olur musun? Bak benim tabancam da var.
Police! Get down now!
Üzmek istemiyorum seni.
Hands in the air! Get down!
These goddamn car ain't worth this.
Get down!
Silahını alalım şunu. Bunu da alın.
Tie up that idiot.
Get out of here!
Siz onu alırken ben bunu yapayım bari. Bizimkiler bugün uykulu galiba arkadaşlar.
I don't know what happened.
Çok atik davranmıyorlar. Arkadaşlar gelir misiniz?
Fall in.
The chop shop, not us.
Don't let them hit me. On the floor. Get down or I'll put you down. Hands in the air now.
Burada bir adam var.
Police, drop your weapons. Get down. Hands in the air.
Civilian ready for arrest.
Police, get down now.
<laughs> They gassed us.
Gaz ya, ne zannettin? 5.56 mermi yemediğine dua et. Çaylak. Hem silah tutmayı beceremiyorsun hem de soygun yapıyorsun.
But you don't scare me.
But I didn't do anything.
Hands in the air. Get Entry
team to TOC.
Suspect in custody, ready for pickup.
Hala beni korkutamazsın diyor. Bu da böyle bir cahil cesaret.
Entry team to TOC. Suspect is secured and ready for transport.
Put your hands up and get down!
Tamam.
Waiting for your all clear.
Stay with me. I'm on point.
Arkadaşlar lütfen bende kalın. Bende kalın.
With you.
Okey, temiz.
Took your time getting here, huh?
Police, get down now!
Tamam. Bunu alın.
Regroup and follow me.
Bu sivil.
Fall in on me.
Civilian compliant.
Make him secure.
On it.
Siz bu arkadaşı secureleyin.
Hang in there. No hard feelings.
Tamam. Burası garaj temiz şu an.
Civilian secured. Nice outfit.
Hands in the air! Get down!
TOC, this is entry team.
Tamam.
Civilian is safe, secure, and ready for evac.
Copy.
Şimdi iki farklı yerden devam edebiliriz.
We'll be ready for them.
Birincisi burası. Bizimkileri buraya stack up yaptıralım.
Get in position. Check the door.
Geliyor musunuz? Ha, ben artık emin olamıyorum da. Tamam, teşekkürler. Tamam.
Unlocked.
Beyler bakın şöyle yapalım. Ama ölmece yok. Siz buradan girin. Tamam mı? Bang and clear. Ben diğer taraftan gireyim.
Prep a bang. Open and clear.
Ama ölmeyin.
Get the bangs up here.
Suspect in sight. Put your hands up and get down! Drop your weapon!
Bizimkiler de diğer taraftan bangledi.
On the ground now!
Selam. Minnoşlar. <laughs> Çapraz ateşte çok güzel kaldılar. Bırakır mısın silahını? Vurun bunu, vurun. Vurun, indirin bunu. Vallahi anne baba gününe döndü burası. Abicim bırakır mısın? Abiler vurun bunu. Silah var.
Time for some less lethal.
Bravo. İşte böyle. Tamam, siz onun silahını attırırken ben de bunu alayım.
Suspect ready for arrest.
Alın bunu.
Easy there.
Silahını alalım yalnız şunu.
On the ground now!
Okey. Bu arkadaşı alın.
I'm on it,
Bu arkadaşı da ben alayım. So far so good. Şu ana kadar iyi geldik.
Entry team to TOC.
Suspect secured.
Entry team to TOC.
Güzel.
Suspect TOC. This is entry team.
Tamam, bunların hepsini raporladık.
Suspect secure and ready for evac.
Regroup.
Gold, toplanın bakalım.
Be ready to move.
My eye on you, punk.
Understood. Following. I got point.
Şöyle gelin.
Get behind me.
In position. Got your back, boss.
Aha, garaj. Abiler.
Hands in the air! Get down!
Kendi kendine teslim olmuş burada.
TOC. This is entry team.
Siz şuraya bakın beyler.
Civilian is injured but alive. Notify the EMTs.
Beyler siz şuraya gidin.
Take position over there. Copy.
Arkayı koruyun.
On the move.
Ben bunu alayım.
In position.
Bet you think you're something, huh?
Entry team to TOC. Suspect.
Drop your weapons!
Arkada birisi var.
Drop your weapon!
He won't get down.
Get those hands up! Drop your weapon!
He's not listening.
Shoot! Drop the gun!
This one's not giving up.
Stop! Do it now!
Abiler.
We have a
We have
What's that?
runner.
Hands up! Police!
Drop your weapons.
Aman ha.
Police! Put your hands up!
Suspect has complied.
Siz ölmeyin diyorum da ben de ölmeyeyim. Ailem, çocuklarım var.
Bet you think you're something, huh?
Entry team to TOC. Suspect is secured and ready for transport.
Eve ekmek götüreceğiz diye kevgire dönmeyelim.
Fall in on me.
Hadi gelin.
Standing by for further reports.
Oba. İleride birisi var. Tamam, bu kapıyı kapatalım. Sağ tarafta birisi var mı? Yok. Okey. Beyler buraya gelin.
Stack up. Try the lock.
Stack up olun. Aa, arkada adam varmış. İnanılmaz. Dostum, bana ateş etmediğin <laughs> için teşekkür ederim. Sen gel bir.
Police, on your knees! Hands in the air! Get down!
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Tamam, sıkıntı yok. Sen bana sıkmadın, ben de sana bir şey yapmam.
TOC to entry team.
Police!
Aa!
TOC, this is entry team.
Mission objectives accomplished. Time to head back in.
Suspect cuffed and secure for transport.
İçeride kimse kalmamış o zaman.
Mission complete. Put him on.
%100. Bir şey değil mi? Nereden baksanız temiz. Arkadaşlar. Yani benlik tamam. O zaman şöyle yapalım. Ben ufak bir mola vereyim. Biraz çay içeyim. Rahatlayayım. Çünkü biliyorsunuz görev stresi çok yoğun. İleride posttravmatik stres sendromu olmamak için biraz çay içmek lazım. Siz de için. Birazdan hemen diğer bölümde birlikteyiz. Hadi görüşürüz. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Devam eden görevimizin adı Red Library Offices. Olaylar şu şekilde gelişiyor. Bir grup ağır silahlı soyguncu banka soygununa kalkışıyorlar fakat sirenlerin çalmasıyla birlikte soygunu yapamayacaklarını anlayıp arabalarına atlayıp kaçıyorlar. Yolda uğradıkları tüm ara sokakların polisler tarafından ablukaya alınmış olması onları çaresiz bir şekilde göreve ismini veren Red Library yazılım şirketinin binasına yönlendiriyor. Ve bu binada çalışanları rehin alıyorlar, varsa sivilleri rehin alıyorlar. Fakat içeride kaç tane saldırgan var bilmiyoruz. Saldırganlarla yapılan pazarlık sırasında kaçış rotası istiyorlar ve kaçış rotasıyla birlikte 5 milyon dolar talep ediyorlar. Tabii ki devletimiz o 5 milyon dolara okul, yol, köprü, hastane yaptıracağı için devreye biz giriyoruz. İşin ehli biz olduğumuz için göreve seçildik.
İki adet giriş var yaptığımız kontroller sırasında. Birincisi birinci kat girişi, döner kapı, ana giriş tahmin ediyorsun. İkincisi de garaj girişi. Tabii ki garaj girişinden girmek istemedik. Birinci kattan, ana kapıdan hızlı bir giriş yapmak istedik. Bakalım biz neler bekliyor ve mümkünse
7-8 Adam, this is Central BCC. Multiple SWAT units responding code 3 to command post at Gridley and Bromfield. Barricade hostage situation.
Beyler bendesiniz, ayıksınız.
I got point. Get behind me.
With you.
Hızlı bir şekilde kapının altını kontrol edelim. Şu an bir tane silahlı saldırgan var. Burayı çok hızlı açıp onu etkisiz hale getirebilirim.
Drop your weapon! Get those hands up!
Police, drop your weapons.
Hands in the air! Get down! Hands up! Drop the gun!
Suspect is compliant.
Do it now! Police, put your hands up!
Take him into custody.
Police, get down now! Drop your weapon! Get those hands in the air! Get down!
Regroup and stand by to move.
Coming to you, sir.
Hemen burayı kontrol edelim. Kimse yok. Beyler bunları alın.
Police, drop your weapons!
I dropped them!
Suspect has complied.
Stay quiet,
Temiz.
Get down!
Burası.
Hands in the air!
No sudden move.
Zip him up.
Bu arkadaşı da alın.
Sir.
Aha, birisi geldi.
Suspect in sight.
Police, get down now! Drop the gun!
Show me your Hands up!
Do it now!
You lied.
Police, drop your weapons!
Evet, bu da silahını bıraktı.
Stay down.
Tie up that idiot.
Burada kimse yok galiba.
Roger that, sir.
Bu arkadaşı da alın.
Take him into custody. Make him secure.
Beyler alın bunları da alın.
Stay down.
You think you're so damn
Tell someone who cares, punk.
Where's my
Took you long enough to get us. You're lucky I'm on
Wait your turn.
Bu arkadaşı da alın.
Stay down.
Hadi bunu da ben alayım.
I'm on it, boss.
Güzel, bizimki bunu kontrol altına almış burada.
Wait your turn.
TOC, this is entry team. Suspect secure. Entry team to TOC. Suspect in custody, ready for pickup.
Tamam. Bu ikisini raporladık. Bunu raporladık.
Entry team to TOC. Suspect is secured and ready for Behind me.
On my way.
Entry team to TOC. Suspect.
Bunu
Entry team to TOC. Suspect is secured and ready for
Drop the gun! Do it! Drop your weapons!
Contact has complied.
Suspect is compliant.
Copy. On it.
Gel bakalım.
It's almost over.
TOC, this is entry team.
Polisten kaçamazsınız.
Suspect secure and ready for evac.
Civilian secured.
Roger. Keep it up.
Tamam. Bu hanımefendi de güvenli hale geldi.
TOC, this is entry team. Civilian secured and ready to evacuate.
I remember why I joined the force.
Stay with me. I'm on point.
Takip edin beyler.
Copy. On our way.
Regroup and follow me.
Roger. Moving to you.
Bendesiniz millet. Dikkatli.
On your six.
This is Sierra 2. Lost visual contact.
Tabii ki sniperlarımız da var arkadaşlar. Fakat biz ölümcül gitmek istemediğimiz için sniper ekranını aktif etmedim.
Entry team to TOC. We've got a wounded civilian.
Da ilginç bir şekilde yaralı bir sivil var.
Girin ve temizleyin.
Open and clear. Bang it.
Check. On it.
Biz de buraya bakalım. Aha. Aynadan birisi görünüyor. Başka birisi var mı?
Guess they called out the big guns.
Yok muhtemelen.
On the ground now!
Okay.
Police, put your hands up!
Don't shoot.
Moving on.
Guess they called out the big
Get down and show me your
Area clear.
Don't just tie me up and leave me here. Those gunmen,
Civilian ready to evacuate.
Temizledik.
Copy. Keep it up. Don't make any trouble.
<laughs> Abla kusura bakma, flash attık ama.
Keep him away from me.
This is entry team. Civilian secured and ready to evacuate.
Copy. Trailer standing by.
Beyler gelin.
Regroup and stand by to move. Got it. Falling in.
We're with you.
Sivile benziyor, evet. Beyler.
A cop.
Üst katı hemen coverlayın.
Hold what you've got.
Merdiveni.
Hands up! Hands up! Now! Police, put your hands up!
Get me out of here.
Beyefendi, işimizi yapmamıza izin verin.
What the hell is this?
Entry team.
Police, get down now!
Tamam, bunu raporladım.
Fall in on me.
Gelin beyler.
Copy that.
Üstte birisi var mı?
In position.
Yok şu an için.
Stack up on that door.
Copy, boss.
Hadi.
Doors unlocked.
Tamam. Kapı açık. Minik bir kontrol. Uzun koridorlar var. Silahlarımız ölümcül olmadığı için bizim için biraz sıkıntı. Beyler çok hızlı.
Behind me.
Çok hızlı beyler.
Police, on your knees! Hands up!
At silahını.
Fall in on me.
Alın bu arkadaşı.
Zip him up. Make him secure.
Bizimkiler de dışarıda birilerini gördü galiba. Ben hemen burayı temizlerken bizimkiler de işini yapsın.
Civilian secured and ready to evacuate.
Roger. We'll come in when it's clear.
Umarım kayıp vermeden geçeriz.
This is entry team. Suspect.
Bizimkiler koridoru tutarken ben de buraya bakayım. Tam burada kimse yok. Kapı açık, tehlikeli olabilir.
Police, get down now! Put your hands up and get down!
At silahını, at silahını.
Drop your weapons! Get those hands up! Police, drop your weapons! Drop your weapons!
You can't just order me around.
Eyvah. Sıkacak bize bu.
Police, put your hands up!
At artık silahı güzel kardeşim.
This is my business.
My hands are up.
Tamam, tamam müdür bey, kızmayın. Biz de işimizi yapıyoruz lütfen.
Entry team to TOC. Suspect is secured and ready for transport.
Bundan sonra güvenlik tutarsınız artık. Bu arkadaşa ufak bir destek verebilir miyiz? Tablo ne kadar güzel.
Beyler gelin buraya.
And follow me.
Müdür bey şokta. Kendisini kendine getirelim.
Hit him with a beanbag round.
Heh, günaydın.
Hands in the air. Police, on your knees.
Şimdi müdür bey biz bu şekilde çalışıyoruz. Siz sadece şirketinizin müdürüsünüz, bizim değil.
Entry team to TOC.
Teşekkürler.
Civilian ready to evacuate.
Bırakın da işimizi yapalım. Beyefendi.
Copy. Trailer standing by.
Fall in on me.
Beyler toplanın benimle.
Police, get down now! Get down! Police, get down now!
With you, sir.
Güzel kardeşim.
Nerve.
Contact has complied.
Evet, ben sinirliyim. Gergin iş yapıyorum. Ne yapayım?
TOC, this is Civilian secured and ready to
Çiçekle gelmemi mi bekliyorsun? Gelin beyler.
Fall in and stay close. I'll take point.
Roger.
With you.
Moving to you.
Şurada birisi var.
Now! Get down!
Feels like I'm on a cop show.
Sivilmiş.
Police, on your knees!
Bakayım, sivil mi bu da?
Tell me this will be over soon.
Civilian is compliant.
They don't want to give up, sir.
TOC, this is entry team.
You better be careful.
Civilian is safe, secure, and ready for evac.
Sıkıntı yok ablacığım. Biz sizin iyi olduğunuzu biliyoruz.
Roger. We'll come in when it's clear.
Ama böyle olmak zorunda. Abicim sen de izin ver.
Hey, you guys found him?
Entry team to TOC.
Get down!
Bulduk bulduk. Sen rahat ol. Devam edelim.
Fall in on me.
Gelin millet.
Understood. Following.
We could use one of those at the precinct.
Aa, Aşağıda hala tutuklanmamış adam var.
Got your back, boss.
Beyler, hoş değil. Yaptığımız hoş değil. Lütfen. Onu da tutuklayıp öyle geçelim diğer katlara. Bakın işimizi tam yapmadığımız için vakit geçiyor. Vakit kaybediyoruz. Bu arada son 9 mermim kaldı. Bunları idareli kullanmam lazım. Yoksa tabancaya geçmek zorunda kalacağım. Tabancada da ölümcül mermiler var <laughs> maalesef. Caydırıcılık için onları sıkmak zorunda kalacağız. Bak burada bu da kalmış. Hoş değil.
I didn't hurt anyone.
TOC, this is entry team.
This wasn't my idea.
Suspect secure and ready for evac.
Yani şu an oldu diye düşünüyorum burası.
Roger. Waiting for your all clear.
Beyler, şu kapının altından bakalım. Çünkü burası farklı bir merdiven. Burası çıktığımız yer değil mi? İlk, evet, ilk çıktığımız yer. Bu kapıyı tıkamıştık. Tıkamamış mıyız? Ha, okey. Buradan çıkmadık gerçi biz ya. Biz diğer merdivenden çıktık. Kafam karıştı. Şöyle yapalım. Bendesiniz değil mi?
At your back.
Şöyle yapıyorum beyler.
Don't whine.
Police, get down now! Drop the gun! Put your hands up and get down! Police, drop your weapon! Drop your weapon!
Abicim lütfen, lütfen, lütfen. Şu silahı at lütfen. Lütfen. Beyler alın bunu.
Zip him up. Got it.
Next time.
This guy ain't going anywhere.
Beyler içeri girin.
Get behind bad guy.
TOC, this is entry team.
Raporlayalım bunları.
Injured civilian ready for evac.
Gelin beyler, gelin.
And prepare to move.
Notifying EMTs.
Roger.
What the hell?
Entry team to TOC. Suspect in custody, ready for pickup.
Ablacım prosedür. Kişisel algılamayın.
Copy. Continue mission.
This shouldn't be happening here.
TOC, this is entry team.
I thought this was a safe town.
Kapıya gelin arkadaşlar.
Get in position.
Sıralanın.
Check the door. Copy.
Pozisyona girin.
On it.
Son 4 mermim kaldı benim de. İyi harcamam lazım bunları.
Door isn't locked.
Tamam o zaman. Flashbang'le giriyoruz. Hadi.
What else happens, just get me out of this hellhole.
Put your hands up and get down!
Bırak onu. Bırak onu şeker çocuk. Alın bunu.
Secure him.
On it.
Take it easy there.
Tamam.
You got nothing to say.
Beyler buraya gelin. Stack up yapın.
Stack it up. Here we go.
Mavi ekran veriyor bilgisayarda.
Door is unlocked.
TOC, this is entry team. Suspect secure and ready for evac.
Roger that. Standing by for further reports.
Abiler kapı açık mı? Peki içeride bir şey var mı? Camlı kısımdan yoktu ama serverların arkasında olabilir. Aynen. Bir tane sivil var ama tehdit altında mı yoksa korktuğu için mi öyle? Onu göremedim.
The police!
On the ground, now!
Oh my God!
Stay with me. I'm on point.
Tamam.
Oh my God, don't shoot me!
Burası temiz. Yok ablacığım, sıkıntı yok.
Behind you.
You're gonna get me out, right?
Entry team to TOC. Civilian ready to evacuate.
Copy. Keep it up.
Fall in on me.
Beyler gelin.
With you.
Entry team to TOC. Suspect is secured and ready for transport.
Bazı şeyler rapor edilmemiş.
Copy. Continue mission.
Bunları rapor ettik. Burada kimse yok. Tamam. Buraya bakmıştık. Double check iyidir. Şimdi nereye? Muhtemelen garaj katına iniyoruz. Orası da diğer girişte.
I got point.
Dikkat.
Get behind me.
In position.
Bir kontrol yapalım. Muhtemelen görevin bug vesaire olmazsa görevin sonuna geliyoruz. Tamam. Arkadaşlar açıyorum.
Shit, this is bad.
Suspect is visible. We have suspect contact.
Eyvah. Flashbang, flashbang. Eyvah. İşte kendime attım.
Drop your weapons and hit the floor.
Police, drop your weapons.
Enough is enough.
Güzel, güzel.
Hands in the air. Get down.
Biraz elime koluma bulaştırdım ama iyi.
Down.
Kazasız belasız.
Zip him up.
Copy.
Burayı aldım.
On it.
Took you long enough to get us.
TOC, this is entry team.
Feeling stupid yet? Hey, not so tight.
Suspect Entry team to TOC.
Watch
Tamam.
Suspect is
Bakalım.
This one's not going
secured and ready for transport.
Time to head back in.
anywhere.
Güzel. %100. Temiz gittik, iyi gittik. Bu görevi yaparken arkadaşlar daha önce oyun birkaç kez crash verdi ve görev bitirmeye yakınken iptal oldu, saymadı. O yüzden tekrar tekrar oynadım ve temiz bir şekilde hallettik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.